Çünkü koordinasyon gider, e, muhakeme kabiliyeti gider. Binde beş oranında alkoldeki, binde beş oranı alkol aşağı yukarı bir tek tek rakı ve iki, iki, iki.
Koordinasyon gitmez. Muhakeme kabiliyeti gitmez. Araba kullanmak için gerekli olan sınırdır.
E, şimdi efendim bakın ben burada ben burada neyi müşahede ettim bu toplantının başından beri.
Yani
Burada bir yandan alkol lobilerini savunanların ve bir yandan da alkol lobilerini savunanlarla iç içe olan ve bir e, laik çağdaş dediğimiz kesimin ritüeli olan alkol içmek bu laik çağdaş, çağdaş kesim için bir ritüeldir.
alkol lobisi. Ne alakası var canım?
Yani bir tarz bir dini uygulamadır.
Alkol içilmez Mustafa Bey. Hiç bilmediğiniz bir şey.
Neden cevap veriyorsunuz Koray Bey?
Bir yanda bunlar var
Siz niye karışmıyorsunuz
Beni de
ve bunlar bunlar
canım?
e, beni de müdahale etmek zorunda
Bırakın beni.
kesinlikle işin
Yani size mi kaldı?
bırakıyorsunuz
bilimsel
Bir sakin, bir
kardeşim.
Yani
yanını göz ardı
sakin olun.
alkol içilmez.
ederek
Sizin müdahale etme hakkınız varsa benim de
Önce onu öğrenin.
verilen veren kendi
size müdahale hakkım olması lazım.
Aykut abi bir saniye.
Böyle olmaz
çocuklarını, yani kendi
Alkol,
adabı.
çocuklarımıza verdiğimiz zararı bir şekilde göz ardı ederek biz burada havanda su dövüyoruz.
alkol içilen bir şey değil. Her söylediği yani.
Bir anneyle babayla konuşun çocuğu bağımlı olan, akşamları araba kazası yapan. Neden bahsediyoruz biz burada?
Ben anlatacağım size neden bahsediyorum.
Peki.
Esas mesele bu. Nasıl engelleyeceğiz?
Sayın Merter, e, Sayın...
Alkol tüketimini nasıl engelleyeceğiz? Hangi hangi tedbirleri alacağız?
Evet. Hemen Sayın Ayhan Akçan'ı dinleyeyim burada. Sayın Ayhan, devam edeceğim.
Evet, yani lobiciler o zaman lobiciler gelsinler. Lobiciler gelsinler konuşsunlar. Şarap üreticileri gelsinler.
Peki Ayhan Akçan, siz ne dersiniz efendim?
Bir kere tabii bu sanki laik bir çağdaş kesimin ritüeli de çok ağır bir laf yani. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Çünkü eğer alkol kullananlar laiktir, işte Atatürkçüdür, diğerleri kullanmazdır gibi lafı büyük laftır. Bir kere bunu geri alsın. Böyle bir laf yok.
Bu büyük bir terbiyesizlik bir kere.
Böyle bir laf yok. Bir kere bunu geri alınsın. Bir, iki, alkol kullananlara baktığımızda evet kültürel faktörler önemli ama yüzde yetmiş, yüzde sekseni meraktan kullanıyor ve arkadaş ısrarıyla ortamdan dolayı kullanıyor.
De
Ve eğer arkası kullanmayanlara sorduğumuzda da yüzde altmışı evet dini inançlarda aykırı olduğunu düşündüğü için artı sağlığa zararlı olduğu için.
Evet.
Yani bunları birbirinden ayırt etmek gerekir. Eğer biz yani bu gerekçeleri bir kenara itip laik ve çağdaş olanlar kullanır, diğerleri kullanmaz dediğimiz zaman zaten bugünkü tartışmada da bir yere varamayız. Yani o zaman siz yasaklıyorsunuz diye çıkar.
Ha, bir yere varırız ama varacağımız yer neresi olur bilemedim şimdi.
O zaman siz yasaklıyorsunuz çıkar. Yani bakın ben konuşmamın başında da söyledim. Alkol kullanmayan bir kişinin bu konuda karar vermesi bence sakıncalı. Alkol kullanmanın ne, ne tür bir özelliği var? Yani ne tür bir dini inançtan dolayı doğrudur, haramdır. Kullanmayan kesim Türkiye'de fazladır. Bunlara saygılıdır ama alkol kullananlar bir kesim var.
En son haber nokta com.